B sınıfı SUV araç Crossland'ın rakipleri Nissan Juke, biliyorsunuz o da kasa yeniledi, makyajlandı. Renault Captur, Fiat 500X ve pazarın lideri olan Peugeot 2008. Fiyat performans analizi yaparak bu aracı satın alabilirsiniz. Şahsen benim hoşuma gitti. Aracın içi gayet geniş. Opel'in diğer marka modellerine benziyor. Ultimate'de iki tane USB var. Yine EAT 8 otomatiklerde kullanılıyor. 6 ileri vites otomatiğe sahip. Arka tampon şık bir görünüm sağlanmış durumda. 410 litrelik bagaj hacmine sahip. Ön konsolda bahsettiğimiz gibi krom detay var. Mercedes'lerde gördüğümüz bir şeydi bu. Ultimate paketlerde yine full araçlar. 17 inç elmas alaşımlı janta sahip. Görüntüdeki model Ultimate paket modeli. Bunda birazdan vereceğimiz teknik detaylardan özelliklerini görüp karşılaştırma yapabilirsiniz. Reklam rengi de bu Carmen kırmızı, siyah tavanlı modeli. Opsiyonlarla ilgili videonun devamında bilgi alabilirsiniz. Onun dışında aracın rakiplerine göre fiyat avantajı olduğu bir gerçek. Fiyat konusuna gelecek olursak şunu da söylemekten geçemeyeceğim. Liste fiyatlarından bayiler indirim yapabiliyorlar. Ben Trabzon bayinde dizel ve benzinli de listede yazan %80 vergi dilimli fiyatlarından %50'lik vergi dilimine giren fiyatlara düşürdüklerine şahit oldum. Yani 230 bin civarına dizel ya da benzinli Edition paketi, Elegance paketi alabiliyorsunuz. Bu yüzden Opel bayilerine gidip bir araştırma yapmanız gerekli. Liste fiyatlarında bize ne söyleniyor? Essential 216.900 diyor benzinli 130 beygir manuel.
Yine Edition otomatik 292.900, Elegance otomatik 302.900, Ultimate otomatik 322.900 liste fiyatı. Dizel otomatiklerde 6 vites bunlar bu arada 6 vitese sahip. Dizelde Essential 292.900, Edition 304.900, Elegance 314.900 Ocak ayı itibariyle liste fiyatı. Bunlara ilaveten opsiyon olarak metalik renk seçerseniz 2500 lira fark ödüyorsunuz. Panoramik cam tavan seçerseniz Edition, Elegance ve Ultimate'de 8000 lira ödüyorsunuz. Çift renk özelliği var. Edition'da siyah tavan isteyebilirsiniz. Buna da 2500 ilave ücret ödüyorsunuz. Teknoloji paketi Elegance'larda ilave opsiyon seçilebiliyor. Ön çarpışma ikazı, aktif acil frenleme, sürücü yorgunluk tespit sistemi, koltuk ve direksiyon ısıtma gibi özellikleri opsiyon olarak seçip 5000 lira ilave ücretle satın alabiliyorsunuz. Crossland aracımız Essential, Edition, Elegance, Ultimate 4 ayrı versiyonu var ve benzinli ve dizel modelleri var. Benzinliler 1.2 turbo 130 beygir. Aynı Opel Corsa'da da Ultimate'de de aynı şekilde vardı. 1.2 turbo 130 beygir. Dizelde 1.5 turbo 120 beygir modeli var. Benzinli 130 beygir 230 torka sahip. Dizeli ise 120 beygir 300 torka sahip. Yakıt tüketimine gelecek olursak benzinlinin ortalama yakıtı 4.9 litre, dizelin ise 3.9 litre. Arada 1 litre fark var. 100 kilometre hızlanmaları benzinlide 10.2, dizelde 11.5 hızlanma, 100 kilometrede hızlanma verisine sahip.